26 Aralık 2025 Müge Anlı Podcast kanalımıza hoş geldiniz. Bugün masamızda gerçekten de insan doğasının en karmaşık, en çelişkili yönlerini yansıtan birkaç çarpıcı olay var.
Kesinlikle.
Yani bir yanda sanal dünyanın o görünmez tuzakları, diğer yanda bir ailenin içinde yıllarca saklanan korkunç sırlar ve kaybolan canlar var. Bayağı yoğun bir inceleme olacak bu.
Evet, bu olaylar aslında sadece hani bireysel trajediler değil, bize toplum olarak nereye gittiğimizi, teknolojinin ilişkilerimizi nasıl yeniden şekillendirdiğini gösteren birer ayna gibi.
Güven kavramının ne kadar kırılganlaştığını da gösteriyor sanki.
Tam olarak o. Özellikle o sanal dünyada kurulan, bir ekrana sığdırılan ilişkilerin gerçek hayatta ne kadar ağır bedelleri olabileceğini çok çok net göreceğiz.
O zaman ilk dosyayla başlıyorum diyorum. Kayseri'de yaşayan 50 yaşındaki Gökmen Bey'in hikayesi. Bu dijital bir ekranda başlayan bir aşkın nasıl tam 2 milyon liralık bir finansal kabusa dönüştüğünün hikayesi.
Evet, olay 2018'de başlıyor. Gökmen Bey TikTok üzerinden Selda Erdem isimli bir kadınla tanışıyor.
Hı hı.
İlişkinin ilk aşaması çok tanıdık aslında. Aşkım, kocam gibi sözler, hani o samimiyeti pekiştiren ifadelerle başlıyor her şey.
Ama bu duygusal yatırım çok hızlı bir şekilde finansal bir beklentiye dönüşüyor anladığım kadarıyla.
Anında. Selda Hanım Gökmen Bey'den jeton adı verilen dijital hediyeler istemeye başlıyor. Bilmeyenler için bu jetonlar gerçek parayla satın alınıyor ve canlı yayınlarda içerik üreticisine bir nevi destek olarak gönderiliyor.
Yani bir tür sanal bahşiş.
Sanal bahşiş. Aynen öyle. Ve bu jetonlar manipülasyonun ana aracı haline geliyor. Çünkü bu sistem anlık bir onayla, o ekranda beliren parlak bir simgeyle bir dopamin döngüsü yaratmak için tasarlanmış.
Yani Gökmen Bey her jeton gönderdiğinde karşılığında bir aşkım sözü duyuyor ve bu davranış pekiştiriliyor.
Evet, evet. Ve bu döngü o finansal kaybın gerçekliğini görmesini giderek zorlaştırıyor.
İşin ilginç yanı bu dijital taleplerin bir süre sonra fiziksel dünyaya taşması.
Aynen öyle. Selda Hanım Kayseri'deki Gökmen Bey'den Ankara'ya pastırma istiyor, sucuk, tereyağı gibi şeyler.
Ciddi misin?
Evet ve Gökmen Bey bu siparişleri bizzat götürdüğünde ne oluyor biliyor musun? Kapıdan geri çevriliyor.
İnanılmaz.
İşte bu an o sanal ve gerçek dünya arasındaki duvarın ne kadar kalın olduğunun en acı kanıtı. Sanalda kocam dediği adam gerçekte kapıdan içeri alınmıyor.
Burada sanırım o ticari samimiyet dediğimiz kavram devreye giriyor. Gökmen Bey para gönderirken bir ilişkiye yatırım yaptığını düşünüyor.
Tabii bir sevgi gösterisi olarak görüyor ama karşı taraf için bu tamamen bir ticari işlem.
Selda Hanım'ın savunması da zaten bunu doğruluyor. Atmasaydı kazık kadar adam diyor.
Evet, bu sözle bütün sorumluluğu Gökmen Bey'in zaafına yıkıyor ve kendi eylemini meşrulaştırıyor aslında.
Kendisi için bu bir destek, platformun doğası bu.
Ama Gökmen Bey için bu bir evlilik vaadi.
İşte o iki farklı beklenti arasındaki uçurum, dolandırıcılıkla gönül rızası arasındaki o gri alanı oluşturuyor. Hatta yayına bir komşu bağlanıyor ve Selda Hanım'ın mahalledeki lakabının Kleopatra olduğunu söylüyor.
Oo, bu da durumun aslında Gökmen Bey'e özel olmadığını, daha sistematik bir davranış olabileceğini gösteriyor.
Kesinlikle.
Bir de burada şu batık maliyet yanılgısı dediğimiz şey yok mu? Yani o kadar çok para harcadıktan sonra durmak, bütün o yatırımın boşa gittiğini kabul etmek anlamına geliyor.
Çok doğru bir tespit. 4 farklı bankadan 26 ayrı kredi çekmesi.
26.
Evet ve yaklaşık 2 milyon lira harcaması artık mantığın devreden çıktığını, bu kadar harcadım geri dönemem psikolojisinin işlediğini gösteriyor.
Bu sadece bir kişinin yalnızlığının istismarı değil, modern platformların yarattığı psikolojik tuzakların da bir örneği.
Çok katmanlı bir vaka ve bu sektörün tam da bu duygusal boşluklardan nasıl beslendiğinin kanıtı niteliğinde.
Gökmen Bey'in hikayesi, teknolojinin insan bağlarını nasıl sömürebileceğine dair gerçekten sarsıcı bir örnek. Ama şimdi bakacağımız iki vaka, madalyonun diğer yüzünü gösteriyor.
Evet.
Aynı araçların, yani sosyal medyanın ve topluluk bilincinin nasıl iyilik için de seferber edilebileceğini gösteren güçlü bir karşı anlatı sunuyor.
Bu zıtlık çok çarpıcı, evet. İlk olarak İstanbul Beyoğlu'nda kaybolan 44 yaşındaki işitme ve konuşma engelli Gökhan Doğan vakası var. Babasıyla ilaçları konusunda bir tartışma yaşıyor ve evi terk ediyor, geri de dönmüyor.
Ailesi onun evi bulabildiğini ama bilinçli olarak geri dönmediğini düşünüyor. Bu da endişeyi daha da arttırıyor tabii.
Kesinlikle. Ama bu vakada dikkat çeken şey topluluğun rolü. Mahalle esnafı Gökhan'ı tanıyor, onu sahipleniyor.
O detay çok dokunaklıydı. En son bir kuru yemişçiden iki tane kahve alırken görülmüş olması. Bu onun bir rutini, o topluluğun içinde bir hayatı olduğunu gösteriyor.
Evet, o sadece kayıp bir birey değil, mahallenin bir parçası. Ve şimdi o parça eksik. Soğuk kış günlerinde bütün esnafın onu araması tam da o iyilik için seferber olma hali.
Bu özellikle Gökhan gibi savunmasız yetişkinler için o toplumsal güvenlik ağlarının ne kadar hayati olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Resmi kurumların yetersiz kaldığı anlarda işte bu tanışıklık, bu mahalle kültürü devreye giriyor. Bir önceki hikayedeki sanal tanışıklığın tam tersi. Gerçek, fiziksel ve karşılıksız bir dayanışma.
Diğer yanda ise İstanbul Kağıthane'de kaybolan Liza isimli köpeğin mutlu sonla biten hikayesi var.
Evet, o da çok güzel bir hikaye. Diğer köpeklerden korkup sahibi Hurinaz Hanım'ın elinden kaçıyor.
Sahibinin o gözyaşları içindeki çaresizliği, onu bulana para ya da tatil gibi büyük ödüller teklif etmesi durumun ciddiyetini gösteriyordu.
Burada da evcil hayvanların artık aile ferdi olarak görülmesi meselesi var. Liza sahibi için bir mal değil, ailenin bir üyesi.
Kaybı da bir çocuk kaybı gibi derin bir üzüntü yaratıyor.
Ama hikayeyi güzel kılan şey, Liza'nın Göktürk'te duyarlı bir aile tarafından bulunup hiçbir karşılık beklenmeden sahibine teslim edilmesi.
O kavuşma anındaki sevinç, işte o paranın ya da tatilin satın alamayacağı bir mutluluk.
Bu iki vaka arasında ilginç bir karşıtlık var, değil mi? Gökhan için gösterilen tepki bir tür sorumluluk, insani görev bilinci. Liza için gösterilen tepki ise yoğun bir duygusal bağ ve empatiden besleniyor.
Evet ama ikisi de çok değerli. Motivasyonları farklı olsa da sonuç aynı, karşılıksız yardım.
Bir tarafta milyonlarca liranın aktığı sahte bir ilişki, diğer yanda hiçbir karşılık beklemeden bir cana uzatılan yardım eli.
Bu iki hikaye, teknolojinin ve sosyal medyanın doğru kullanıldığında, yani sömürü yerine yardımlaşma aracı olduğunda ne kadar güçlü ve birleştirici olabileceğinin altını çiziyor.
Ve şimdi belki de bugünkü en ağır, en karmaşık konuya geliyoruz. Yıllardır çözülemeyen Küçük Emine'nin öldürülmesi davası.
Hı hı.
Anne Raziye'nin o sürekli değişen çelişkili ifadeleri ve baba olduğu iddia edilen Ercan'ın ısrarlı inkarlarıyla tamamen kilitlenmiş bir dosyaydı bu. Ta ki ortaya çıkan yeni ve tüyler ürpertici bir ipucuna kadar.
Bu yeni gelişme gerçekten de olayın seyrini tamamen değiştirebilecek nitelikte. Hasine Altın isminde bir tanık çıkıyor ortaya. Yıllar sonra ve 1995 yılında, yani tam da Emine'nin kaybolduğu tarihlerde İskenderun'da yaşadığı travmatik bir olayı anlatıyor.
Evet. Ne yaşamış tam olarak?
Anlattığına göre o dönemde şehrin sanayi bölgesi yakınlarındaki bir kanalda bir çuvalın içinde parçalanmış bir çocuk cesedi bulunmuş.
Aman Allah'ım.
O zamanlar 15 yaşında olan tanığın bilinçaltına kazınan bu olay şimdi davanın o kayıp parçası olabilir.
Bu tanıklık aslında adli soruşturmalarda coğrafi profilleme denilen tekniğin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Anne Raziye'nin ifadelerinde sürekli İskenderun'dan bahsetmesi.
Evet, hep bir İskenderun lafı geçiyordu.
Orada Ercan'la buluştuğunu iddia etmesi ve şimdi tam o tarihte, tam o şehirde kimliği belirsiz bir çocuk cesedinin bulunması, bunlar artık tesadüf olamaz.
Mümkün değil. Bu olayın merkezini İstanbul'dan İskenderun'a kaydırıyor ve Raziye'nin o bilmiyorum, görmedim savunmasını neredeyse imkansız hale getiriyor.
Raziye'nin bu yeni bilgiye verdiği tepki de inanılmazdı.
Evet, çok önemli. Programda kanaldan bahsedilince ilk tepkisi net bir inkar. Ben hiçbir kanal bilmem.
Hı hı.
Ancak ısrarlar üzerine askeriyeye yakınlarındaki bir kanalı bildiğini itiraf ediyor. İşte o yalan söyleyenlerin hafıza tuzağına düştüğü an. Genel bir inkarla başlayıp spesifik bir soruyla sıkıştırılınca çelişkiye düşüyor.
Tabii ki.
Ve tansiyonu daha da artıran an, Ercan'ın ortanca kızının telefonla bağlanıp babasıyla yüzleşmesiydi.
O an gerçekten çok kritikti.
O tesbih makinesinin odasında ne yaptığını, o valize ne koyduğunu anlat diyerek babasına meydan okuması, artık sırlar sadece mahkeme salonunda değil, aile içinde de taşınamaz hale gelmiş.
Bu sadece bir adli vaka değil, bir ailenin içten içe nasıl çürüdüğünün de hikayesi.
Peki geldik en kilit soruya. Raziye neden hala tam olarak net bir şekilde konuşmuyor? Sadece Ercan'dan mı korkuyor?
Yoksa bu cinayette kendisinin de örttüğü, belki doğrudan dahil olduğu Ercan'dan bile daha büyük bir sır mı var?
Çünkü bir an gözümün önünde oldu, her parçasını gördüm diyor, hemen ardından nereye götürdüklerini bilmiyorum diyor.
Aynen, anlattığı hikayede çok büyük boşluklar var ve bu boşlukları bilinçli olarak doldurmadığı çok açık.
Yani İskenderun'daki bu yeni ipucu soruşturmayı geri dönülmez bir noktaya getiriyor. Artık soru Emine'ye ne olduğu değil.
Bu hikayeleri dinledikten sonra sana düşünmen için bir soru bırakmak istiyorum aslında. Bizler başkalarının hayatlarındaki boşlukları, o çaresizlikleri ne kadar fark ediyoruz?
Güzel soru.
Gökmen Bey gibi insanların yalnızlığını istismar eden bir sistemin sessiz bir parçası mıyız? Yoksa Liza'yı bulan o aile gibi birbirine destek olan bir toplumun aktif bir üyesi mi? Bu üzerinde düşünmeye gerçekten değer bir soru.
Müge Anlı Podcast kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayınız. Ayrıca siz de bu konu hakkında düşüncelerinizi yorum yazarak bizimle paylaşabilirsiniz.